Hemen tıkla ve kanalıma abone ol.
La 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 la. Merhaba Pepee. Aa merhaba Şuşu. Nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın bakalım? Ben de çok iyiyim. Ne yapıyorsun? Bahçede bebeğiyle yakalamaca oynadık. Çok ama çok eğlendik. Çimlerin üzerinde koştuk, koştuk, koştuk. Bazen de düştük. <laughs> Eğlendiniz mi? Çok eğlendik Şuşu. Çok eğlendik. Çimlerin üzerinde oynamak çok eğlenceli. Ben doğayı çok seviyorum biliyor musun? Gerçekten mi? Ben de doğayı çok seviyorum. Evet, yemyeşil çimler. Mis gibi masmavi gökyüzü. Rüzgarı, rüzgara da bayılıyorum doğrusu. <laughs> Aferin sana. Aa bak, üstünde çimen lekesi var Pepee. Evet, çimen lekesi var. Birazcık çimen lekesi oldu. Birazcık da çamur lekesi oldu. Çünkü dizlerimizi oynarken pıt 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 diye çimene değdi. Toprağa değdi. Aferin. Ne güzel. Bolca eğlenmişsiniz doğada oynarken. Hadi o zaman şimdi üstünü değiştir. Ya şimdi değiştirmesen olmaz mı? Neden? Neden şimdi değiştirmek istemiyorsun? Yani olsun, sonra değiştireyim. Peki terledin mi? Terledim. Ama olsun, ne olacak ki, sonra değiştireyim olmaz mı? Ama eğer üstünü değiştirirsen, tertemiz kıyafetler giyersen kendini çok daha iyi hissedersin Pepee. Hem de tertemiz olursun, misler gibi kokarsın. Hmm, ama şimdi çok üşendim ben. Kıyafetimi değiştirmek yerine dışarıda oyun oynasam, birazcık daha oyun oynasam olmaz mı? Ama eğer terli terli tişörtünde gezersen ne olur biliyor musun? Ne olur? Hasta olabilirsin. Eğer hasta olursan da bir daha dışarıda oynayamazsın. Peki sen bilirsin. Hangisini tercih edersin Pepee? Tabii ki de oynamayı tercih ederim. O zaman şimdi ne yapacaksın? Tamam, o zaman şimdi gideceğim. Tişörtümü değiştireceğim. Pantolonumu değiştireceğim. Tertemiz kıyafetler giyeceğim ve hemen dışarıda oynamaya başlayacağım. Tamam. Hadi o zaman. Pıt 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 pıt. Hop hop hop. Pıt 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 pıt. Bak, tertemiz kıyafetler giydim. Baksana pantolonuma. Oo, yepyeni, tertemiz. Bak tişörtüme. Hop hop. Tertemiz. Aferin sana Pepee. Şimdi tertemiz kıyafetlerinde bahçeye çıkıp doyasıya oynayabilirsin. Yaşasın. Peki tekrar çime düşersem ne olacak? Tekrar çim lekesi olursa ne olacak? Olsun. Doğada neşeyle oynamak çok güzel bir şey. Oynamanın keyfini çıkar, tamam mı? Tamam, yaşasın. Bekle beni bebee. Geliyorum. Oo.